Merhabalar hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet, düğün sezonu geldi biliyorsunuz. Biz de burada artık neredeyse burada yatıp kalkacağız. Ee, kısa sürede oyun havaları, düğün giriş dansınızı öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Biz bu zamana kadar hiç oynamadık hocam, gerçekten yapabilir miyiz falan bunu diyorsanız böyle düşüncelere kapılmayın. Biz bunu garantili bir şekilde iki derste dört saatte öğretmiş oluyoruz. Elinizi boyunuza göre ayarlıyoruz. Ayaklarınız nasıl adım atmalı, size ne tarz yakışıyor, işte e, ne bileyim düğünde çıktığınız zaman düğün giriş dansınızda kol tutuşunuzu, elinizde çiçek tutuşunuzu, bunların hepsini dans dersinde paket halinde iki derste dört saatte öğretiyoruz. Her zaman gelen WhatsApp'tan sorular şu: hocam ben bu zamana kadar oynamadım, yapabilir miyim, edebilir miyim falan. Ya artık bunları unutalım. Çünkü niye? Burada zaten eğitim alıyorsunuz. Biz yani biz bu işte zaten e, yıllardan beri emek verdiğimiz için uzmanlık alanımız bu. Karşıdaki insan dümdüz olabilir, böyle oynayabilir falan. Kendisini böyle e, oynarken kötü görebilir, öyle hissedebilir. Ama biz sizi burada açıyoruz zaten. Bir nevi böyle e, dans psikolojisini de anlattığımız için o yüzden rahatlayabilirsiniz. Oynarken mesela her tarafınız böyle düzgün olabilir fakat kafanız sabit kalmaması gerekiyor. İşte oynarken kafanızda böyle sağa sola bakması gerekiyor. O rahatlığı yakalamanız için özellikle ders almanız gerekiyor. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Güle güle.